Zeynep. Ne yazıyorsun sen?
İstifa mektubumu.
Boşuna uğraşıyorsun. Bu hastanenin ortaklarından biri olarak istifanı kabul etmiyorum.
Bora yeter ama. Yapma şunu.
Neyi, ne yapıyorum ki ben?
Ne yapmaya çalışıyorsan onu işte.
Ya ben sadece senin iyi olmanı istiyorum. Huzurlu ol. Burada hak ettiğin şekilde işini yap. Başka bir şey istemiyorum.
İyi de niye? Niye? Neden benim iyiliğimi bu kadar düşünüyorsun Bora? Neden sürekli karşıma sen çıkıyorsun? Ne zaman başım sıkışsa sen orada oluyorsun. Bayıldığım zaman sen, hastanede sen, sokakta sen. Beni tanımıyorsun bile Bora. Neden? Bak burada çalışmaya yeni başladım. Bir bakıyorum sen buraya ortak olmuşsun.
Tamamen tesadüf.
Benim için Emre'yle kavga ediyorsun.
Seni üzmesine dayanamıyorum.
Kimsenin korumasına ihtiyacım yok. Ben kendimi koruyabilirim. Kötü görünüyorum Bora, kötü görünüyorum. Senin yaptığın şeyleri senden yapmanı sanki ben istiyormuşum gibi algılanıyor. Niye yapıyorsun ki? Yapma.
Tamam. Tamam. Belki yaptıklarım biraz sana fazla gelmiş olabilir. Ama dayanamıyorum. Ya seni böyle bir başına çaresiz bırakamıyorum. Herkes bu kadar senin üstüne gelirken arkamı dönüp gidemiyorum.
Tamam da. Neden? Neden?
Ya iyi ki bu başhekim oldum Esin ya. Buradan çıkmıyorsun. Evden çok burada vakit geçiriyorsun. Hastaneye yol ettin kendine ya. Hayır sanırsın hastaneyi sen yönetiyorsun. Esin'cim sen burada olunca ben huzursuz oluyorum. Huzursuz. Anladın mı? Kim bilir ben yokken çalışanlarıma nasıl davranıyorsun?
Amma konuştun Vedat ya.
Ya Esin Allah aşkına git ya. Git bir huzur ver insana ya. Beni çalışanlarıma rezil etme. Gözünü seveyim ya.
Aa, seni neden rezil edeyim Vedat? Yani kızın yanında bana söylediğin lafa bak.
Cansucuğum bize biraz izin verir misin ha? Dışarıda bekler misin güzel kızım?
Tamam baba.
Yani Vedat, mevki sahibi olmak seni çok değiştirdi. Böyle bir özgüven geldi sana. Ama o koltuğa kimin sayesinde oturduğunu lütfen unutma.
Ya ayıp ya. Ayıp yani. Ya tamam yaptın yapacağını, bırak da işime bakayım ya. Hayır bak Cengiz de burada, sen böyle ters bir şey yaparsan beni burada tutarlar mı sanıyorsun Esin?
Ya ben neden ters bir hareket yapayım Vedat? Allah'ıma şükürler olsun yol yordan bilen bir kadınımdır ben. Senin yüzünü yere eğdirmem. Ayrıca senin gibi başhekim bulmuşlar. Daha ne istiyorlar? Neyse, hadi sen şimdi rahat rahat çalış. Görüşürüz.
Nereye Esin'cim?
Ben şöyle biraz dolaşacağım Vedat.
Dolaşma Esin, dolaşma. Çünkü sen dolaşınca ayağına da böyle bin bir türlü pislik doluyorsun. Anladın mı? Cengiz burada. Şu toplantı bitene kadar şuraya otur bekle. Heh, hadi bakayım. Kapat kapıyı. Hadi geç.
Selam. Yine ben.
Cansu, ne desem boş değil mi? Yine buradasın. Bak sen şuraya otur. Gitme. Zahmet falan olmasın hiç.
Sen istediğini söyle. Seni böyle bırakmaya gönlüm razı olmuyor.
İyi peki, ne diyeyim?
Emre. Ben aslında böyle biri değilim. Yani bu kadar naz niyaz çekmem haberin olsun. Ama sen başkasın. Yani değerini bil, ona göre davran bana bence.
Sağ ol Cansu. Moralim hiç iyi değil.
Haklısın da. Kim bilir baban o kızı gelinim diye tanıttığında ne kadar kötü hissettin kendini. Tabii Cengiz amca da bilmiyor ki durumu.
Ya bir de öyle bir dert var. Öğrense ne der hiç bilemiyorum.
Sen sıkma canını. Bırak o ahlaksız utansın. Gerçi onda da utanacak yüz yok ki. Ama sen üzülme. Biz yanındayız. O kızın sana daha fazla zarar vermesine izin vermeyeceğiz.
Cansu. Sağ ol. Ama benim yapmam gereken işler var.
Hiçbir yere gitmek yok. Senin iyi olduğunu görmeden şuradan şuraya gitmem.
Çünkü seni kendime benzetiyorum. Senle ben, ikimiz aynıyız Zeynep. Tertemiz bir kalbin var senin. Kimse hakkında kötü düşünmüyorsun. Herkesi kendin gibi zannediyorsun. İyi niyetine inanıyorsun insanların. Ya sana kötülük yapana bile sen elinde gülle koşuyorsun. Onlar da senin iyi niyetini kullanıyorlar. O dikenleri sana batırıyorlar. Ama yok. Sen değişmezsin ki. Sana ne kadar kötülük yapsalar da, iyi niyetini kullansalar da sen onlara karşı olan tavırlarını değiştirmezsin. Ama onlar senin kalbini paramparça etmeye devam edecek. Ya ben bunu görüyorum. Senin için her acıdığında benim de kalbim acıyor. Hem ben bu yüzden yardım ediyorum sana.
Yine de seni anlayamıyorum Bora. Benim acı çekmem seni niye bu kadar ilgilendiriyor?
Zeynep bak. Bir insanı tanımak için uzun yıllar gerekmez. Senin kalbin gözüne yansımış. Bu kadar güzel bakan biri kötü olabilir mi ki? Ben sende kendimi görüyorum. Senle ben aynıyız. Ama bu yaptıklarım sana fazla geliyorsa bundan sonra hayatına müdahale etmem. Beni bir daha görmek istemezsen de anlarım. Sana karşı iyi niyetli olduğumu bil. Bu bana yeter.
Bora. Dur, dur. Ben seni incitmek, kırmak istemedim. Şu sıra o kadar zor şeyler yaşıyorum ki. Yüzüme karşı dost gibi görünen herkesten bir darbe yedim. O yüzden bu kadar karamsarım belki de. Ne olur kusura bakma. Özür dilerim.
Yok. Öyle bir özürle kurtulamazsın.
Başka ne diyebilirim ki?
İstifa etmekten vazgeçebilirsin.